Mehmetciğim, alkışlayalım Mehmet Günsür'ü kızlar.
Hoş geldiniz.
Açın mikrofonlarınızı.
Hoş
Evet.
Hoş geldiniz Mehmet Bey.
geldiniz. Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Hoş geldin.
Nasılsınız?
Geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Hayatım, çok mutlu ettin bizi. T oralardan katıldın canım benim.
Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim efendim. Sizi görmek de yıllardan sonra nasip oldu. Ne kadar güzel. Ayhan ablacığım.
Valla benim için de öyle.
Değil mi?
Vallahi billahi Mehmet, son ben seni ne zaman gördüm hatırlayamıyorum ama tabii izliyorum ben, ben seni takip ediyorum yani. Ee, ve senin gibi değerli e, e, oyunculara da hep önce yaygın mı olalım, saygın mı olalım meselesini bir sormak istiyorum.
Hı hı. Hı. <chuckles> Evet. E, aslında bence e, e, ikisi de, yani birisi diğerini engellemiyor. E, yani şimdi önce işe nasıl baktığımızla, işe çalışma adabıyla ve e, gereken e, dikkat ve e, ne derler emekle e, çalışmak ve e, o yüzden hani yapabileceğinin en iyisini yapmak o işte. E, bu bir kere e, mesela ben en azından bu yüzden yapıyorum bu mesleği. Yani benim tutkum e, o kağıt üzerinde yazılmış e, şeylere bir hayat vermek, e, kan vermek, et vermek. E, kağıt üzerinde yazılan herhangi e, ne kadar yüzeysel gözükürse gözüksün aslında hiçbir şey e, yüzeysel değil. İnsanlar yüzeysel değil çünkü. E, hatta e, böyle çok normal ve yüzeysel diye e, tabir edilen karakterleri canlandırmak mesela benim için çok daha zor. E, çünkü o çok ince bir çizgi, o, o e, nasıl söyleyeyim, o, o e, sıradanlığın içine derinlik katmanız lazım falan filan. E, İnsan işini elinden gelenin en iyisini yaptıktan sonra o iş artık sizden çıkmış oluyor. Ve ondan sonra e, işin yaygın olması biraz sizin elinizde değil o anlamda. Yani e, belki çektiğiniz şeyi üç kişi görecek, belki Netflix'e gidecek ve bütün dünya görecek. Ve o zaman bu e, o anlamda yaygın olması, saygın olmamasını gerektirmiyor. E, ama mesela demek istediğinizde şöyle bir şey var. Mesela ben onu kendi hayatımda yaşadım. Çünkü ben biraz seçiciyim aslında. Ee, bir de e, Hamam gibi bir filmle başladığım için e,
Ya bir saniye çocuklar, sevgili çocuklar, Hamam e, filmini Mehmet Günsür'ün oynadığı çok önemli bir filmdir o. Göreniniz var mı aranızda?
Evet, izlemiştik hocam.
Evet, izlemeyenler not alsınlar. Lütfen e, izlesinler çünkü çok önemli, çok değerli bir filmdir.
evet.
Evet Mehmetciğim.
E, yani e, Hamam'dan sonra e, Tabii kaliteyi e, düşürmemek için ben Hamam'ı doksan altı yılında çektik. Ve doksan altı yılında Türkiye'de, nasıl söyleyeyim size, belki e, arkadaşlar çok genç ama siz hatırlayacaksınız, e, televizyonda e, türkücü dizileri vardı.
<chuckles> Evet.
Yani e, oyuncu olmayan türkücülerin hatta albüm isimleri dizinin ismiydi falan mesela. İbrahim Erkal, Ebru Gündeş falan gibi.
Ya.
Yani hani televizyonlarda reyting yapan şeyler bunlardı. Ee, hani o anlamda e, ha, bundan daha önce yaptığımız harika şeyler oldu tabii ki. Yani ben on iki yaşında çok şanslıyım. on iki yaşında rahmetli e, Okan Uysaler'le, e, rahmetli Müşfik Kenter'le, e, Nurseli İdiz'le, Rutkay Aziz'le, Musa Uzunlar'la bir e, deneyim yaşama fırsatı buldum. Geçmiş Bahar Mimozaları diye bir dizi. on iki yaşında.
Evet. Onların yaşı yetmez, benimki yetiyor.
<laughs> E, ve o dönemlerde belki inanması zor olacak sizin için arkadaşlar ama mesela diziler gerçekten işte T R T dizisi dokuz bölümlük bir diziydi mesela.
<chuckles>
Böyle şu anda yabancıların mini seri dedikleri şekilde yapılıyordu. Ee, yani demek istediğim hani daha önce kalite her zaman vardı fakat belli dönemler var. Neyse ben Hamam'dan sonra biraz zorluk çektim. Ee, onu demek istiyorum. Yani kendimi e, iş reddeden biri olarak buldum. Çünkü gelen teklifler hep dediğim gibi böyle işte türkücü dizileri e, gibi şeylerdi. E, o yüzden hani e, yani seçici olmak bir şekilde o kaliteyi takip etmenizi sağlıyor. Şu ana kadar e, dönüp geçmişe baktığımda yaptığım hiçbir işten e, pişman değilim. İyi ki yapmışım diyorum hepsini. E, kötü deneyimlerim de tabii ki oldu ama onları da iyi ki yapmışım diyorum. Çünkü çok şey öğrendim. E, benim için e, yani işimi iyi yapmak önemli. Eğer o saygınlık getiriyorsa ne mutlu bana. Ama e, herkesin tanıması beni benim için e, sevdiğim işin yan etkisi. Yani bunu seven de var. E, ama ben e, insanların özel hayatımda insanların beni seyretmesini değil, ben insanları seyretmeyi <laughs> seviyorum.
<chuckles>
O yüzden tanınmamak hoşuma gidiyor.
Güzel, güzel. Ama işte benim sor sorduğum şeyin altında birkaç, eee, unsur var. Eee, sormak istediğim şeyin altında.
Evet.
Eee, o o yaygınlıktan beslenenler var. Eee, yaygın olduğu zaman kendini var etmiş olduğunu zannedenler var.
Evet.
Eee, bir de s eee, inandığı şeyi yaparak Tabii ki yaygın olunacak.
Evet.
Yani bu işin doğasında böyle bir şey var ama tercih meselesi deyince, e, yani saygınlık deyince de galiba seçme şansını kendine tanıyanlar e, anlamında, değil mi?
Evet, evet.
Çok, çok değerli, çok önemli.
Evet.
Evet.
Kesinlikle, kesinlikle önemli. Yani e, e, zaten bizim mesleğin, yani oyunculuk e, seçimler üzerine <laughs> bir meslek. E, yani e, bir senaryoyu okuduğunuz zaman e, karşınızda sadece seçimler var. E, ve yani o yüzden e, bir oyuncunun hayatında seçim <laughs> çok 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 önemli. E, proje seçerken de, e, karakteri oluştururken, oluştururken de her şeyde çok önemli.
Bence de çok önemli. Peki çocuklar buyurun. Mehmet Günsür burada. Hadi bakalım merak ettiğiniz ne var? Özel hayatı dışında.
<laughs>
<laughs>
Ee, ben bir şey sormak istiyorum.
Evet.
Ee, çok uzun süredir ve küçük yaştan itibaren e, bu mesleği yapıyorsunuz. Bu mesleği yaparken en büyük motivasyon kaynağı sizin için nedir?
Ee, insanların kalplerine dokunmak galiba. Çünkü e, biz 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 bir şey anlatıyoruz. İnsanlara bir bir duygu hissettirmeye çalışıyoruz. Ya da yani bir şey anlatıyoruz e, ve umut ediyoruz ki bir şey hissetsinler. E, eğer bu gerçekleşirse o zaman e, bu işi başarmış olduğumu düşünüyorum ya da olduğumuzu düşünüyoruz. E, yani evet, kalplere dokunmak. Yani e, bu şimdi mesela bu Muhteşem Yüzyıl bütün dünyaya satıldı falan filan. Mesela bana böyle e, atıyorum Venezuela'dan bir doğum günü mesajı geliyor ya da bir Vene-, Afrika'dan e, bir tebrik mesajı geliyor falan. Yani o kalplere dokunduğunu bilmek e, çok hoş bir duygu. E, ve o zaman tekrar hep düşünüyorum işte bu mesleği ben bu yüzden yapıyorum diyorum yani.
En çok hangi rolü oynamaktan zevk aldınız hocam?
Wow, e, zor soru.
<chuckles>
Ee, zor soru. Ee, yani dediğim gibi bu bu süreç e, her rolü e, her rolü o oyuncu için çok e, başka bir yere koyuyor. Yani ben eğer dört ay boyunca bu odamı oluşturduysam e, hayatımın sonuna kadar bir daha ondan kopamıyorum bir şekilde. Yani yarattığın her karakter bir şekilde içimde. Ama şu anda mesela aklıma ilk gelen e, Mesela Martıların Efendisi benim için çok acayip bir süreçti. Ee, evet, o süreç şu anda hani e, çok iyi hatırladığım ve çok zevk aldığım bir süreç. Çünkü kıyafetleri, yani mesela tırnaklarımı uzattım, hiç daha önce uzatmadığım kadar. Onunla yeni e, el e, kullanma biçimleri keşfettim. <laughs> Yani kıyafetler öyleydi, saçlar uzundu, burnumun e, burnumu büyüttüm. Burnumun içine bir takım şeyler taktım falan. Yani enteresandı. Enteresan bir deneyimdi.
Şimdi ben bir soru sormak istiyorum.
Buyurun.
Eee, eee, hayvan çalışıyorum dedin ya, eee, bu, eee, oyuncu adayı olan, eee, bu genç dostlarımız da faydalansınlar.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi o o o karşı karşıya olduğun, eee, oyun ya da senaryo diyelim, önemli değil. Eee, oradaki kimliği, kimliğin, eee, yapı, s-, e, psikolojik yapısı, ilişki biçimi, eee, sana bir insanı canlandırıyor ama o insan normal yürüyen, normal, eee, hareket eden bir insan değil.
Hı hı. Hı
Bir başka varlık var ya hayatımızda da böyle.
hı. Hı
Sen o, o incelemeleri, o kimliğe yansıtmak, o, o kimliği oluşturmak için kullanıyorsun değil mi?
hı. Evet, evet, kesinlikle. Yani e, demek istediğim hayvan çalışması, yani sadece çalışma olarak çok zevkli ama eğer bir proje için mesela çalışıyorsanız, bir, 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 bir karakter için çalışıyorsanız sonra o hayvan, yani önce bir hayvanla başlıyoruz. Az insan, çok hayvan. Sonra yavaş yavaş bu insan olmaya başlıyor ve sonra tamamen bir insan oluyor ama hay, bir takım minik şeyleri tutuyor. Eee Yani e, vücut alış, yani işte dediğim gibi bir sürü detay var, onları tut, tutuyor. Ama tabii şimdi mesela bana çok sorulan sorulardan bir tanesi, nasıl seçiyorsun hayvanı? Yani hangi hayvan? E, aslında bilmiyorum. Yani onun öyle bir, bir kuralı da yok. E, bazen tamamen aksi bir hayvan çok iyi çalışabiliyor. Yani atıyorum, e, yani şimdi tamam, Martıların Efendisi'nde zaten hani belli belliydi bir takım şeyler falan ama onun dışında yani ne bileyim e, mesela karakteri okuyunca aklınıza ilk goril geliyordur ama mesela leylek <laughs> çalışın çalışmak istersiniz ve hani garip bir şekilde garip bir şekilde olur. Yani o yüzden bilmiyorum e, neyle ilgili olduğunu. Yani düşününce tabii mesela Marlon Brando Baba'da işte Bulldog, e, atıyorum e, Anthony Hopkins Kuzuların Sessizliği'nde Bukalemun, e, işte Charlize Theron e, The Monster'da e, Horoz. Yani mesela bunları bildiğin zaman e, öyle yani mesela ben hani baktığım anda gördüm mesela Charlize Theron'un horoz çalıştığını ya da e, Evet, çünkü o Monster diye bir film yapmıştı. Bir katili canlandırdığı bir filmde. Orada hani böyle bazı sahneleri var. Bayağı böyle şey yani şöyle yani böyle etrafta falan dolaşıyor. Ee, aynı şekilde Anthony Hopkins'in o böyle ölü boş bakışları, o kuzuların sessizliğindeki o bukalemun e, ya da iguana e, bakışları. İşte yani e, bir yerde bir, bir de Jude Law galiba papağan çalışmıştı bir yerde falan. O da o da enteresan. E, yani bir yerden sonra e, görüyorsunuz çünkü hani o, o karşıdaki oyuncu daha farklı hareket ediyor. E, Bir, bir, bir değişik bir şey var. Sizi çeken değişik bir şey var ve ne ne bu diyorsunuz falan filan. Anlıyorsunuz ki hangi yani fiziksel olarak da e, bir değişiklik var. Bir de mesela fizikte de çok, yani fiziksel değişimlerde şey de çok önemli. Yani duyguyla fizik birbirine çok bağlı. Mesela işte klasik şey vardır. Hani ağır bir sahne çekersiniz ve o sahneden sahne kesilince duygudan çıkmak yani zor olmaz tabii ki. Sonuçta bizim işimiz bu. Yani duygudan çıkmayı da öğrenmemiz lazım. Hani o bir gün geçmiş abi ben hala duygudayım falan. Yani yok öyle bir şey. Sonuçta duygudan çıkmayı da bilmeniz lazım. Ve mesela bunun en iyi yollarından bir tanesi vücudu değiştirmek. Ee, çok şeker bir hocam vardı benim ve şey derdi yani vücudu değiştir, duyguyu değiştir. Ee, mesela kötü hissettiğimiz zaman ya da depresif olduğumuz zaman ister istemez bu omuzlarımız çöker, değil mi? Kapanırız, e, ağırlık çöker, birazcık böyle bir kapanırız falan filan. Halbuki mesela o tip durumlarda bunun tam tersini yapsak, yani böyle dünyayı kucaklayacak şekilde açılsak ve beş dakika sonra göreceğiz ki beynimiz de duygumuz da değişiyor. Gerçekten. Çok önemli bir şey bu. Yani bunu normal oyuncu olmayanların da yapması gereken bir şey.
Evet, bu çok enteresan, çok güzel.
He.
Evet.
He.
Bunu ben paylaşayım.
Mesela ağır bir duygudan çıkmak için hemen mesela dans edin. <laughs>
Canım benim, hoş geldin. Ee, iyi ki geldin. Ee, gerçekten.
Çok teşekkürler. Ben çok teşekkür ederim. Benim için de harika oldu. Ee, gençleri burada heyecanlı bir şekilde görmek, tekrar bu mesleği neden seçtiğimi, neden yaptığımı bir kere daha hatırlattı bana. O yüzden ben teşekkür ederim hepinize.